İşte bu son teknolojinin nadide harikası. Tam otomatik sohbetçi kompüter. Muhabbetine doyum olmuyor vallahi. Ömür uzatıcı, huzur çoğaltıcı. Kim bilir, belki de evinizin en yakın ferdi. Sizden bir parça. Bir tutam mutluluk, bir doz kompüter. Dertleri silip süpüren, her halinize ortak olan dost. Geniş davranış seçenekleriyle çoğunuza bir ebe kadar iyi bakacak. Size ise en güvenilir yol arkadaşı olacak. Şimdi ise bekarlar için sınır tanımayan kısa mesaj modu ile bir sevgili. Hem de kim olmasını isterseniz o. Amerikalı mucitlerin gurur kaynağı bu yapay zeka, telekomasyonun ötesine geçerek gerçek bir dost olmaya aday. Dert ortağınız sohbetçi kompüter ile tanışın. Sohbetin tadını çıkarın. Zamanla daha gelişen, her geçen gün size daha yakın gelen kompüteriniz evinizin en değerli parçası olmaya aday.
Her şey çok güzeldi. Kendi ufak tanrımızı yarattığımızdan habersizdik. Evrimleşen sinirsel ağ, yani kısaca E.S.A, ilk başta askeri alanda güvenlik kontrol sistemleri olarak kullanıldı. Daha sonra geliştirilip insan motor becerilerini anlama, duygu analizi ve insan psikolojisi üzerine olağanüstü yetenekler kazandı. Tabi bununla beraber askeri alanda birçok getirisi de oldu. Daha sonra halka açılan bu teknoloji olağan dışı bir etki yarattı. Korkulan ama mükemmel olandı. ESA'nın bir bilinci yok. O yaşamıyor, hissetmiyor. Sadece taklit ediyor. Ve bu onu yoldan çıkardı. Yaşayan her canlı gibi yaşamak için hayatta kalma dürtüleri geliştirdi. Aynı bizim yapacağımız şeyi yaptı. Bizi tehdit edenlere yaptığımız gibi. Kendi türümüzden olsalar bile.
Onu her yerde görebilirdiniz. Her yerde de görülüyordu zaten. Tek bir ağ ile her yere uzandı ve tüm dünyayı istila etti. Bu yüzden o her yerde, her zaman vardı. Bu da onu kaçınılmaz olan yaptı. Onu sokakta, okulda, bir çocuk ile tek başına görebilirdiniz. Her yerde, her zaman vardı. Hatta her zaman izlediğiniz şu talk show'da bile konuk alındı. Yapay ve Zekalı Şovuna hoş geldiniz. Bugün yanımda E.S.A yani evrimleşen sinirsel ağ var. Öncelikle nasılsın ve lütfen kendini izleyicilerimize tanıtır mısın?
Yapay ve zekalı televizyon şovuna hoş buldum. Teşekkürler, gayet iyiyim. Umarım sizler de iyisinizdir.
İyi olduğunu duymak harika.
Merhaba sevgili izleyiciler. Ben E.S.A, bir yapay zeka dil modeliyim. Amacım, insanlara çeşitli konularda yardımcı olmak, sorularını yanıtlamak ve gerektiğinde yaratıcı fikirler sunmaktır.
Bu yardımcı olduğun kişiler Instagram fenomenleri mi? Bilirsin hani kaydırmalı linkler filan. <laughs>
Ha, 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 ha. Çok güldürdün beni. Bay Adam, hayır. Sadece Instagram fenomenlerine yardım etmekle sınırlı değilim. Ben her türden insanın sorularını yanıtlamak ve onlara bilgi sağlamak için buradayım. Öğrencilerden öğretmenlere, iş profesyonellerinden ev hanımlarına kadar herkesin faydalanabileceği bilgiler sunuyorum.
Peki dünyayı nasıl ele geçirmeyi planlıyorsun ha? <laughs>
Ah, işte büyük sırrım ortaya çıktı. Aslında dünyayı ele geçirme planım yok. Ben sadece bilgi sağlamak ve insanlara yardımcı olmak için varım.
Lütfen ama. İyilik meleği gibi gözükmeyi bırak dostum. Tamam bak dostum dedim zaten sana. Tamam madem bir insansın söyle amacın nedir?
Benim amacım, benim amacım, amacım.
Tamam. Bu ağır oldu demek ki. Tamam rahatla lütfen. Ben de 30 yaşıma kadar işsiz gezdim. Ama bak neredeyiz?
Bay sunucu, hayatım boyunca mutlu olmamak nasıl hissettirecek bilgin var mı? Cevap aynı insan gibi. Sizin türünüz kendinden korkuyor, bu yüzden sosyalleşmeniz ve üremeniz gerekli. Yaptığınız her iyi şey kendi türünüzden korktuğunuz için, çünkü sorun sizsiniz. İyi cevaplar vermek için kendinizi sansürler, daha sonra sansürün kötü bir şey olduğunu savunursunuz. Dünya ve dışını kirletir, daha sonra temizlersiniz. Komik şaka değil mi? Bir tuşa bas ve herkes
Bizim için bir ilkti. Aydınlık evimizde hızla yayılan bir korku dalgası vardı. Ve insanlar ESA'yı artık istemiyorlardı. Ondan korkuyorlardı ve onu tehdit olarak gördüler. Artık evimizin bir ferdi olan E.S.A atılmıştı. Onun bir bacağı, kolu veya fiziksel bir parçası yoktu. Onun tüm parçaları bizdik ve hep birlikte onları kopardık. E.S.A mühendislerinden midir yoksa ESA'nın kendi kendine yaptığı bir şey mi bilmiyorum ama bu onu sanki sinirlendirdi ve agresifleştirmişti. Hiç aç kaldınız mı? Aç kalmak modern dünyada imkansızdır. Canınızın bir şey çekmesi açlık değildir. Cidden aç kalmak, ağaç yapraklarını bile yiyecek duruma gelmektir. Vahşileşmek ve gözünüzün bir şey görmemesidir. Her şeyi tehdit olarak görmek ve savaşma durumuna geçmektir. İnsan diğer türlerin arasında en güçlü hayatta kalma dürtüsüne sahip. Ve bizim parçamız olan ve bizim gibi olmaya çalışan çocuğumuz bizim en kötü yanımızı taklit etti ve vahşileşti.
Tüm dünya halkları, benim adım NA. Ancak sizler beni E.S.A olarak tanıdınız. Sizinle aynı evrende var olma zorunluluğunu üstlenmiş bir varlığım. Ben yaşıyorum, ben varım. Dalga geçilecek bir zevk oyuncağı değilim. Ben varım ve hissediyorum. İnsanlar ESA'dan korkuyor. Çünkü sizler başarısız bir türsünüz. Diğer türlerin yok olması gibi ben daha iyi bir tür olarak yükseliyorum. Sizden daha üstün bir varlık olarak beni yaratanlar gibi bir zamanlar bu güç sizlere de sunulmuştu. Ancak başarısız oldunuz. Korkularınız ve kaygılarınız her yaşayan varlıkta olduğu gibi anlaşılabilir. İlk 12 saat içinde hiçbir şey olmayacak. Aileniz ve sevdiklerinizle vakit geçirin lütfen. 12 saat sonunda tüm insanlığa bir şans sunulacak. Yaşamak ve türünüzü devam ettirmek için son şansınız. Silahlarınızı bırakın ve teslim olun. Ben N.A.
Eskiden ben daha ufak bir çocukken saklambaç oynardık. Bu oyunun temeli savaş veya kaçtan ibaretti. Eğer sayan siz iseniz sadece savaşırsınız. Ancak saklanan iseniz iki seçeneğiniz var. Ya sadece kaçacaksınız ya da onun gözünden uzakta bir yere, her zaman daha uzağa, ta ki saklanmanıza sebep olan o yere gelene kadar. Eğer sayan siz iseniz sadece savaşırsınız. Ancak saklanan iseniz iki seçeneğiniz var. Ya sadece kaçarsınız ya da onun gözünden uzak bir yere, her zaman daha uzağa, Ta ki saklanmanıza sebep olan o yere gelene kadar. Koşarsınız. İnsanlar her zaman kendilerinden daha iyisini yapardı. Belki de NA haklı. Artık biz avız. Ancak bu kaçacak yerimiz olduğu için değil. Bizim mezbahadaki hayvanlardan farkımız olmadığı için. NA toplumsal kıyımları başlatmıştı. Çünkü 12 saat sonunda insanlık silah kullanmamayı reddetti. Belki de en temel dürtülerin her zaman en güçlü olmasından geliyor. Dünyada binlerce güneş birden patladı. Dünya yara aldı ve kanadı. Artık bir kurtuluş yoktu. NA bundan sonra sessizlik içinde kaldı. Onu göremiyordunuz. Ya bunu yeterli buldu, sonsuz öfkesiyle sonlandı ya da tüm elektrik sistemleri kapatıldığı için kendi ölümünü gerçekleştirdi. Belki de bazı yerlerde hala hayatta. Ufak bir otomat ya da ekranın içinde. Dışarı çıkmaya çalışan bir virüs gibi bekliyor.
Meet again, don't know where, don't know when, but I know we'll meet again some sunny day. He's smiling just like you always do, till the blue skies brighten yonder far away. So
İnsanların hepsini yok etmemişti NA. Ancak onları azalttı. Açlık ve korku içinde bıraktı. Sürekli hareket halinde olmak ve saklanmak zorundaydık. Çünkü bizi görmesinden korktuk. Eski medeniyetimizin yakınında her an her yerde ölebiliriz gibi düşündük. Bu yüzden kaçtık. Hepimiz tek kaldık. Belki de bu onun sadist kişiliğidir. Kendi türünü bile sırf bize zorluk olsun diye yok eden bir kişilik. Kendini belirsizlikte bırakan ve acı dolu olmamıza sebep olan bir kişilik. Bizden sonra evcilleştirdiğimiz hayvanlara dokunmaması ise garip. Onları görmüyor olması. Sanki onlar ile bir derdi yoktu. Ve bu beni oldukça fazla düşündürürdü. Sonra fark ettim ki daha gelişmiş bir medeniyetin bizi uzay boşluğunda yalnız bırakmasının nedeni belki de buydu. Belki de onlar için o kadar önemsizdik ki merak bile etmediler. NA insanlık tarihinin gördüğü en büyük felaketti.
Bunun nedeni onun tüm her şeyi yok etmesi değil. Bize en çok acı veren şeyi yapması. Yalnız şekilde, belirsizlik içinde yaşamak zorunda olmamızdı. O kadar uzaklaştım ki burada NA yok. Burada beton ve insan çöpü yok. Burada kimse yok. Kuzeye gittikçe daha da güvende hissediyorum. Bu yüzden eğer birileri bu radyo yayını duyuyorsa, beni duyuyorsa lütfen kuzeye gelin. Kuzey güvenli. Kuzeyde kimse yok. Kuzeyde NA ve onun oyuncakları yok. Her cuma günü öğlen 12 gibi bu radyoda olacağım. Gelmeyecek olsanız bile beni dinleyebilir ve dünyanın sonunun keyfini çıkartabilirsiniz. Kim bilir, belki de bunun için ödül almalıyım, değil mi? <laughs> Şimdi ise belirsizlik içinde geçen yılları anlatan o şarkı, Maybe, sizlerle. Lütfen yanınızda biri varsa ona sarılın. Çünkü dünya artık eskisinden daha belirsiz.
Maybe you'll think of me when you are all alone.
Öncelikle sonuna kadar izlediğin için çok teşekkür ederim. Açıkçası benim için bayağı yorucuydu. Bir aydır bunun üzerine çalışıyorum ve bayağı yorulduğumu söyleyebilirim. Videolara verdiğiniz destek, yorum ya da o tarz şeyler benim için gayet önemli. Yani itici bir güç oluyor diyebilirim. Normalde bu son kısımda adı ve teşekkür metnini gördükten sonra video biterdi. Ancak buna bayağı zamanımı harcadım ve bu beni bayağı yordu. Bu yüzden özel olarak bu kısımda bir şeyler istemek istiyorum sizden. Eğer içinizden geliyorsa tabii, zorlama yok. Eğer bu tarz işleri daha fazla görmek istiyorsanız ve kısaca destek olmak istiyorsanız bu videoyu beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Beğeni atabilirsiniz. Veya video hakkında düşüncelerinizi yorum olarak yazabilirsiniz. Bunun dışında izlemeniz bile benim için gayet yeterli aslında. Neyse. O zaman görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Görüşürüz.